Hazineniz bilginiz olsun. Eksiklerinizi tamamlayın, zirveye ulaşın. Türk kültüründe misafire ilk ikram edilen içecekler genellikle hangileridir? Kahve ve su, çay ve meyve suyu, şerbet ve ayran, Türk kahvesi ve çay. Doğru cevap, kahve ve su. Misafirin aç olup olmadığını anlamak için hangi ikram yöntemi kullanılır? Önce tuzlu kurabiye sunulması, kahveden önce su ikram edilmesi, çayla birlikte lokum verilmesi, yemek saati direkt sorulması. Doğru cevap. Kahveden önce su ikram edilmesi, su içerse aç olduğu anlaşılır. Misafir uğurlanırken hangi ifade söylenir? Güle güle, yine bekleriz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kal. Doğru cevap. Yine bekleriz. Ev sahibinin misafire, canın bir şey çekti mi diye sormasının temel amacı nedir? Misafirin damak zevkini öğrenmek, kibarlık göstergesi olarak nezaket, misafirin özel isteğini karşılamak, sofrayı ona göre hazırlamak. Doğru cevap. Kibarlık göstergesi olarak nezaket. Osmanlı döneminde yolcular için inşa edilen ve ücretsiz konaklama sunan yapıların genel adı nedir? Kervansaray, han, zaviye, ribat. Doğru cevap. Kervansaray. Misafir bereket getirir sözü hangi kültürel inancı yansıtır? Misafirin ev sahibine maddi kazanç sağlaması, misafirle birlikte evin huzurunun artması, Tanrı'nın misafir kılığında gelebileceği inancı, toplumsal dayanışmanın güçlenmesi. Doğru cevap. Tanrı'nın misafir kılığında gelebileceği inancı. Anadolu'da misafire baş tacı edilir ifadesi neyi simgeler? Misafirin en değerli koltukta oturtulması, ev sahibinin başından tacını çıkarıp misafire vermesi, sofrada en merkezi yere oturtulması, evdeki en değerli yemeğin sunulması.
Doğru cevap, sofrada en merkezi yere oturtulması. Misafirliğe giderken götürülen elden götürme hediyesine ne denir? Şekerleme, kolonya, hediye paketi, yemiş. Doğru cevap, yemiş. Türk kahvesi sunulurken yanında neden su verilir? Kahvenin tadını temizlemek için, misafirin tok aç olduğunu anlamak için, suyun kahveden önce içilmesi geleneği, ritüelin bir parçası olarak. Doğru cevap, misafirin tok aç olduğunu anlamak için. Kırsal kesimde misafir için kesilen kurban hangi durumda uygulanır? Dini bayramlarda ilk defa gelen misafir için, önemli bir toplumsal olayı kutlamak için, ailenin en yaşlı üyesinin tavsiyesiyle. Doğru cevap, İlk defa gelen misafir için. Ayaküstü çay içmek deyimi hangi durumu tanımlar? Misafirin çabucak gitmesi, kısa süreli misafir ağırlamak, ayakta ikramda bulunmak, resmiyetten uzak samimi ortam. Doğru cevap, kısa süreli misafir ağırlamak. Osmanlı'da saraydaki ikram kadehi hangi malzemeden yapılır ve neden önemlidir? Altın, statü göstergesi olduğu için, kristal, sesinin güzelliği için, narçil, misafirin zehirlenmesini önlemek için, gümüş, mikrop öldürücü olduğu için. Doğru cevap, narçil. Misafirin zehirlenmesini önlemek için. Anadolu'da kapı eşiğinde karşılama ritüeli hangi anlama gelir? Ev sahibinin tevazu göstergesi, misafirin yol yorgunluğunu hafifletmek, eşiğin bereketli sayılması, kötü ruhların eve girmesini engellemek.
Doğru cevap. Kötü ruhların eve girmesini engellemek, misafirin arkasından kapı hemen kapatılır. Karagöz oyunundaki Hacivat'ın misafir perdeye gelir repliği neyi vurgular? Gölge oyununun misafirle başlaması, toplumsal misafirperverliğin eleştirisi, oyunun ana temasının misafirlik olması, seyircilere ikram yapılacağını duyurma. Doğru cevap. Toplumsal misafirperverliğin eleştirisi. Misafirliğe gidilirken neden boş elle gidilmez? Ev sahibine yük olmamak için bereketin paylaşılması inancı, boş kapının uğursuz sayılması, hediyeleşmenin sosyal bağı güçlendirmesi. Doğru cevap. Boş kapının uğursuz sayılması. Misafir kısmetiyle gelir sözü hangi durumda söylenir? Beklenmedik misafirin sofraya katılması, misafirin hediye getirmesi, evin yiyeceğinin misafire yetmesi, misafirin ev sahibine iş teklifi getirmesi. Doğru cevap. Beklenmedik misafirin sofraya katılması. Yörük kültüründe misafire verilen yörük çorbasının özelliği nedir? İçine altın atılması, 41 çeşit baharat kullanılması, yoğurt ve unla yapılan basit bir çorba olması, misafirin kaşığına baharat gizlenmesi. Doğru cevap. Yoğurt ve unla yapılan basit bir çorba olması, imkan kısıtlılığında bile ikram zorunluluğunu simgeler. 19. yüzyılda Osmanlı konaklarında kahveci kız kimdir? Kahve pişiren usta aşçı, misafire kahve sunan özel eğitimli hizmetli, konağın gelini, kahve falı bakan kadın. Doğru cevap. Misafire kahve sunan özel eğitimli hizmetli. Zerzevat göndermek geleneği hangi bölgede görülür? Karadeniz'de komşuya taze sebze vermek, İç Anadolu'da misafire kurutulmuş meyve hediye etmek, Ege'de zeytinyağlı yemeklerle uğurlamak, Güneydoğu'da baharat torbası hediye etmek.
Doğru cevap, Karadeniz'de komşuya taze sebze vermek, misafir odasına Kabe örtüsü asmanın anlamı nedir? Evin kutsallığını göstermek, misafirin maneviyatını onurlandırmak, Mekke'ye gidemeyenler için sembolik hac, ev sahibinin dindarlığını vurgulamak. Doğru cevap, misafirin maneviyatını onurlandırmak. Işığınız hiç sönmesin. Yeni testlerde görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Öğrendiklerinizi pekiştirin, yarın daha güçlü dönün. Görüşmek üzere.